Dünyanın üzerinde kurulu direk. Dünyanın üzerinde kurulu direk. Emek sayılmadan sızlar mı yürek? Aliyar, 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 sızlar mı yürek? Bu düzene kim kurmuş bizleri de bilek. Bu düzene kim kurmuş bizler de bilek. Aliyar, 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 bizler de bilek. Adem eker yeryüzüne ekini. Neyse ya. Hadi bakalım kedilerim. Çok seviyorum onları ya. Onlar olmasa var ya. Hoppa şimdi anne. Ulan koca kedi oldun. Ana, yine annesi de emziriyor. Bakar mısınız ya? Hop. Ha, anneye bak bak. Bu baba kediye bakalım. Ay. Bu şimdi baba kedi. Erkek Lin. Oh. Ya sen ne güzel bir yer, kurban olayım aslında ya. Her neyse. Bakalım. Hı. Bakalım baba kedi. Anne kedi ve yavrusu. Baba. Kamerayı da çeviremiyorum. Yüzüme de çeviremiyorum ki arkadaş ya. Ne yapsam? Dur bir dakika, bakalım bakalım. Ne yapayım? Eşşoğlu eşek. Bu arada baba kedi, kara kedi <clears throat> ırkçılık yapmayın.
Bu kedi nasıl baba kedinin olduğunu şey yapabilir, düşünebilirsiniz. Erkek kediler siyah beyaz olur. Dişi kediler rengarenk olur, renkli olur. Tamam mı tatlım? Siyahını, baba kedinin siyahını beyazını almış. Anne kediden. Ya oğlum nasıl anlatayım ki ben sizlere böyle şimdi ya? Şimdi <laughs> baba kedi çok güzel ya. Bakın. Bak bakın. Yok ya, görünmüyor ki. Bakalım. Bakalım. Buyurun baba kedi. Baba kedi. Anne kedi. Gel. Herkese iyi akşamlar. Eyvallah.